Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte renk kombini yapıyoruz. O zaman ilk başlayalım. İlk kırmızıdan başlıyoruz. Evet. Kırmızı da normalde böyle olur. Böyle. Evet arkadaşlar, bence bu kombinim çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, bu kombinim bitti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi mavi kombinimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, mavi kombinim de bitti. Böyle. Şimdi sırada yeşil, sarı kombindeyiz. Daha sonra yeşil kombini yapacağız. Arkadaşlar, eğer bu tarz, yani eğer böyle videoların gel devam yani gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bence böyle. Evet arkadaşlar, sarı kombinim bitti. Şimdi yeşil kombine geçiyoruz. Arkadaşlar, yeşil kombinim de bitti. Şimdi ım, pembe kombindeyiz.
Arkadaşlar bu arada bu pembe pembe kombinime isterseniz bunu ekleyin, isterseniz bunu, isterseniz bunu. Ben bunu ekliyorum. Evet arkadaşlar, pembe kombinim de bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kal. Bye bye.